Osmanlı'nın en büyük hatası. Bu karar imparatorluğun sonunu getirdi. Osmanlı İmparatorluğu asırlar boyunca dünyaya hükmetti. Ancak bazı hatalar bu büyük gücün yavaş yavaş çökmesine neden oldu. Peki Osmanlı'nın yaptığı en büyük hata neydi? Bu karar neden imparatorluğun kaderini sonsuza dek değiştirdi? Bugün Osmanlı'nın belki de telafisi mümkün olabilecek ama tüm tarihi etkileyen en büyük hatasını inceleyeceğiz. Osmanlı'nın gücü ve bir kararın sonuçları düşünün. Osmanlı Avrupa'nın en büyük gücü. Orduları neredeyse durdurulamaz. Toprakları kıtalar boyunca uzanıyor. Ama sonra bir karar alındı ve işte o karar imparatorluğun kaderini sonsuza dek değiştirdi. Peki Osmanlı hangi noktada yanlış yaptı? Bu hata neden imparatorluğun çöküşüne giden yolu açtı? Gelin zamanda geri gidelim ve bu tarihi olayı birlikte inceleyelim. Osmanlı'nın en büyük hataları. Kapitülasyonlar, Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransa'ya tanıdığı ticari ayrıcalıklar Osmanlı ekonomisini yıllar içinde dışa bağımlı hale getirdi. Başlangıçta masum bir ticaret anlaşması gibi görünen bu karar, ilerleyen yıllarda Avrupalı devletlerin Osmanlı'ya ekonomik baskı kurmasına yol açtı. Matbaanın geç kabul edilmesi, Avrupa'da Rönesans ve reform hareketleri hızla ilerlerken Osmanlı bu teknolojiyi 200 yıl boyunca reddetti. Sonuç olarak eğitimde ve bilimde geri kalmış bir imparatorluk ortaya çıktı. Yeniçeri Ocağı'nın bozulması. Osmanlı'nın en güçlü askeri birliği olan Yeniçeriler zamanla disiplinsiz bir gruba dönüştü ve padişahlara karşı ayaklanmalar düzenlemeye başladı. Bu durum Osmanlı'nın iç düzenini ve askeri gücünü zayıflattı. Osmanlı'nın çöküşünün temelleri. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü tek bir hatadan kaynaklanmadı. Bu süreç zamanla birikmiş yanlış kararların bir sonucu olarak ortaya çıktı. Peki Osmanlı bu hataları yapmasaydı ne olurdu? Avrupa'nın süper gücü olmaya devam edebilir miydi? Osmanlı'nın çöküşü engellenebilir miydi? Tarih farklı olsaydı ne olurdu? Eğer Osmanlı kapitülasyonları vermeseydi, Avrupa ile eşit şartlarda ticaret yaparak ekonomisini güçlendirebilir, belki de sanayi devrimini yakalayarak günümüz süper güçleri arasında yer alabilirdi. Eğer Osmanlı 17. yüzyılda matbaayı benimseseydi, bilgi çağına Avrupa ile aynı anda girebilir ve eğitim ile bilimde öncü olabilirdi. Tarih değiştirilemez ama geçmişten ders çıkarılabilir. Sizce Osmanlı'nın en büyük hatası neydi? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla içerik için abone olup bize destek olabilirsiniz.